Elmira, bugün ne yaptık?
Efendim.
Hamurlardan.
Hamurlardan yıldız yap. Ay. E, kertenkele, yılan.
Ne yaptık? Evet. Evet. Ne yaptık bugün?
Kertenkele, yılan.
Evet. Gösterelim mi nasıl yaptığımızı?
Evet.
Evet. Esila ve Elmira elleriyle gösteriyor.
Burada.
İşte bu yılanımız. Bu da kertenkelemiz. Çok korkunç. Gerçeğe yakın oldular. Çok güzel değil mi yapmışız?
Evet.
Kim yaptı bunu?
Ben.
Abla. Abla yaptı. Ay, zehirli yılan. Zehirli bu. Ay Esila, zehirlenirsin. Hayır, ayıcıyı getirme ya. Getirme zehirleni. Bakalım kuyruğuna. Aa, çok şey. Aa, bakalım. Işırır Esila.
Şurada.
Aa, zehirlenmiş yılan. Yılan zehirleniyor ya. Çok güzel değil mi? Bakalım. Aa, aa, oynuyor bak, oynat kafasını bakalım. Kuyruğunu ellemeyin, kuyruğunu ellemeyin. Zehirli çıngıraklı yılan o. Ay. Pıs, pıs. Şşt. Bakalım kertenkelemize.
Burunun.
Kertenkelemiz de çok güzelmiş.
Bekle ama.
Kuyruğuna bak. Peki teşekkür ederiz Elmira. Yaptığın bu iki hayvan için. Esila, sana da teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Hadi bakalım.
Bye bye.